Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye tarifim var. Çok kolay, pratik, az malzemeli ve çok şık oldular. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. yüz gram oda sıcaklığında tereyağımı kabıma aldım. Bir çay bardağı pudra şekeri üzerine ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Spatulamla eze eze karıştırıyorum. Bir adet yumurta ekliyorum. Onu da iyicene karıştırıyorum. Bir su bardağı unumu ekledikten sonra bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum unumla beraber. Ve spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. iki su bardağı unumu ekledikten sonra üçüncü bardağımı artık kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ediyorum. Çok fazla hamurumu yoğurmuyorum. Ve hemen bir buzdolabı poşetine alıp on beş yirmi dakika buzdolabında bekletiyorum. on beş yirmi dakika dinlendirdikten sonra pişirme kağıdının arasına alıp merdane ile açıyorum. Çok fazla inceltmiyorum. Ve şöyle petek desenli bir nihalem vardı. Onu üzerine bastırıp desen veriyorum. Dilerseniz bunu bir süzgeçle veya bir, e, kevgirle de yapabilirsiniz. Ve şöyle kurabiye kalıbımla şekil veriyorum. Ben kalpli kullandım. Siz dilerseniz başka şekillerde verebilirsiniz. Ve tepsime diziyorum. Bütün hamurum bitinceye kadar aynı işlemi devam ediyorum.
Ve yüz yetmiş beş dereceye ayarladığım fırına, daha önceden ayarladığım fırına üzeri hafif pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Çok fazla pişirmiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hafif pembeleşinceye kadar ve çıkarıp kurabiyelerim soğuduktan sonra artık bu aşamada benmari usulü erittiğim şöyle renkli çikolatalarım var. Bir tarafını içerisine batırıp soğumasını bekliyorum. Dilerseniz sadece sütlü çikolata da kullanabilirsiniz ya da bu aşamada sade de bırakabilirsiniz. Şöyle bu işlemi bitirdikten sonra bir on beş yirmi dakika beklettim. İyicene dondu çikolataları üzerinde. Gördüğünüz şekilde iyicene donduktan sonra şöyle hafif şeritler verdim. Ve bence kurabiyelerim harika oldu arkadaşlar. Sizler ne dersiniz? Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve yorumlarda da istediğiniz yemekler varsa belirtirseniz çok sevinirim. Evet, şimdiden yapanlara, yiyenlere afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.